Selam dostlar. Hiç düşündünüz mü? Bazı şeyleri hayatımızın erken dönemlerinde bilsek ilişkilerimiz çok daha farklı olurdu. İşte kadınlar hakkında da öyle sırlar var ki çoğu erkek bunları yıllar sonra acı tecrübelerle öğreniyor. Oysa doğru bakış açısını en başta bilmek bizi hem büyük hatalardan korur hem de çok daha sağlıklı ilişkiler kurmamızı sağlar. Çoğu erkek kadınları anlamanın karmaşık bir denklem olduğunu düşünür. Oysa mesele bu kadar karışık değildir. Kadınların davranışlarını şekillendiren şeyler temelde saygı, güven ve hissettikleri duygusal bağdır. Eğer bu üç şeyi doğru anlayabilirseniz kadınlarla ilişkiniz bambaşka bir boyuta taşınır. Ne yazık ki birçok erkek bu noktayı gözden kaçırır ve yanlış yollara sapar. Basit bir örnek verelim. Erkek kadına pahalı hediyeler alarak sevgisini ispatlamaya çalışır. Ama kadın paradan çok samimiyet ve duygusal bağlılık ister. Hediyeler elbette güzeldir ama yanında dürüstlük ve tutarlılık yoksa hiçbir değeri olmaz. İşte keşke biri bana bunu yıllar önce söyleseydi derdim. Çünkü doğru yaklaşım gösteriş değil içtenliktir. Düşün ve Sus kanalı olarak bu videoda her erkeğin kadınlar hakkında bilmesi gereken en temel hakikatleri paylaşacağız. Bu bilgiler ilişkilerinizi yalnızca kolaylaştırmakla kalmayacak, aynı zamanda sizi kendi gözünüzde de daha güçlü ve bilinçli kılacak. Eğer bu söylediklerimiz size anlamlı gelirse yorumlara düşün ve sus yazın. Bakalım kimler bu farkındalığı kendi yolculuğuna katıyor. Kadınların erkeklerden en çok beklediği şeylerden biri samimiyettir. Fakat bu samimiyet sözlerle değil, davranışlarla ölçülür. Çünkü söz söylemek kolaydır. Esas olan bu sözlerin arkasını doldurmaktır. Kadınlar için bir erkeğin kim olduğunu anlamanın yolu, onun söylediklerinden çok hayatında sergilediği tavırlardan geçer. Basit bir örnek verelim. Erkek sürekli sana değer veriyorum diyor ama zamanını hep başka şeylere harcıyorsa bu sözlerin bir anlamı kalmaz. Kadın o erkeğin gerçekten değer verip vermediğini küçük jestlerden, ilgiden ve yanında olmasından anlar. Birlikte geçirilen vakit, verilen sözlerin tutulması sözlerden 1000 kat daha güçlüdür. Bir başka örnek de güven üzerine olabilir. Erkek, ben sana sadığım diyebilir ama davranışlarıyla sürekli güven sarsıyorsa bu sözün hiçbir karşılığı olmaz. Kadın sadakati erkeğin davranışlarında görmek ister. Başka insanlara yaklaşımında, sınırlarına gösterdiği saygıda ve tutarlı duruşunda.
Stoacı bakış açısıyla da bu konu nettir. Stoacılar sözlerden çok eylemleri değerli görür. Çünkü insanın karakterini belirleyen şey söyledikleri değil yaşadığıdır. Kadınlar da aynı mantıkla erkeğin özünü davranışlarında arar. Zeki erkek bunu bilir ve sözlerini eylemleriyle destekler. Psikoloji de bu durumu doğrular. İlişkilerde davranışsal tutarlılık en önemli bağ kurucu etkendir. Yani kişi ne söylüyorsa, onu yapıyorsa güven oluşur. Kadınlar bilinçli ya da bilinçsiz olarak bu tutarlılığı arar. Çünkü güvenin temeli sözlerin değil davranışların tutarlılığıdır. Somut bir örnek. Erkek, ben her zaman yanında olacağım diyor ama en zor günde ortadan kayboluyorsa bu söz sadece boş bir cümledir. Diğer taraftan çok konuşmayan ama zor zamanda yanında olan bir erkek kadının gözünde çok daha değerlidir. Sonuç olarak kadınların erkeği değerlendirdiği asıl nokta davranışlardır. Güzel sözler etkileyicidir ama kalıcı değildir. Davranışlar ise iz bırakır. Zeki erkek bunu fark eder ve söylediklerini hayatıyla ispatlar. Çünkü kadınların kalbine giden yol sözlerden değil, davranışlardan geçer. Bir kadının bir erkekten beklediği en temel şey güven duygusudur. Güven olmadan sevgi uzun süre ayakta kalamaz. Hatta en büyük aşk bile zamanla tükenir. Kadın yanında olduğu erkeğin sözlerine, davranışlarına ve duruşuna güvenmek ister. Bu güven sadece aldatmaz anlamına gelmez. Aynı zamanda yanımda durur, beni yarı yolda bırakmaz, sözünün arkasında durur anlamına gelir. Basit bir örnek verelim. Erkek sürekli sana güvenebilirsin diyorsa ama küçük konularda bile sözünü tutmuyorsa, kadın bu söze inanmaz. Çünkü güven küçük sözlerin tutulmasıyla başlar. Mesela bir buluşmaya zamanında gelmek, verilen basit bir sözü yerine getirmek bile kadının zihninde bu adama güvenebilirim algısını oluşturur. Bir başka örnek de zorluk zamanlarıyla ilgilidir. Kadın hayatında bir sıkıntı yaşadığında erkeğinin yanında olmasını ister. Maddi ya da manevi fark etmez. Önemli olan o desteği hissetmektir. Erkek bu zor anlarda geri adım atıyor ya da kayboluyorsa kadın bir daha aynı güveni kolay kolay hissedemez. Zeki erkek bilir ki güven kaybolduğunda onu tekrar kazanmak neredeyse imkansızdır. Stoacı felsefe de güvenin değerini vurgular. Stoacılara göre insanın erdemli olması sözleriyle eylemlerinin birbiriyle uyumlu olmasına bağlıdır. Kadın da aynı şekilde erkeğe baktığında bu uyumu görmek ister. Eğer erkek söyledikleriyle yaptıkları arasında çelişki yaşamıyorsa, güven kendiliğinden inşa edilir. Psikolojik açıdan bakıldığında güven duygusu ilişkilerin en güçlü bağlayıcısıdır. Kadın güven duyduğu erkeğin yanında daha huzurlu, daha kendinden emin ve daha mutlu olur. Güvenin olmadığı ilişkilerde ise kaygı, şüphe ve huzursuzluk hakimdir.
Bu durum bir süre sonra ilişkiyi zehirler ve kopuşa götürür. Somut bir örnek düşünelim. Kadın hastalanıyor ve zor bir süreçten geçiyor. Güvenilmez bir erkek halledeceksin deyip geri çekilir. Ama güvenilir erkek yanında kalır, destek olur, gerekirse işlerini ayarlar ve kadına moral verir. İşte o anda kadın, sevgi kadar güvenin de en büyük bağ olduğunu anlar. Başka bir örnek de sosyal çevreyle ilgilidir. Erkek, kadın yanındayken farklı, başkalarının yanında farklı davranıyorsa bu güvensizlik yaratır. Kadın erkeğin her ortamda aynı tutarlılığı sergilemesini bekler. Bu sadece sadakat değil, aynı zamanda karakter meselesidir. Sonuç olarak kadının en büyük beklentisi güvenmektir. Güven olmadan sevgi ayakta kalmaz, ilişkiler uzun sürmez. Zeki erkek bilir ki güveni kazanmak yıllar alabilir ama kaybetmek bir an meselesidir. Bu yüzden güveni inşa etmek, korumak ve asla sarsmamak bir erkeğin en önemli görevidir. İlişkilerde erkeklerin en sık yaptığı hatalardan biri kadına aşırı ilgi göstererek sevgisini ispatlamaya çalışmaktır. İlk bakışta bu romantik ve fedakar bir davranış gibi görünebilir. Ancak kadınların doğası gereği aşırı ilgi zamanla boğucu hale gelir ve çekiciliği azaltır. Kadın kendisine değer verilmesini ister ama aynı zamanda erkeğin kendi hayatına, amaçlarına ve kişisel dengesine de sahip çıkmasını bekler. Basit bir örnek verelim. Erkek günün her saati kadına mesaj atıyor, sürekli nerede olduğunu soruyor, beni özledin mi gibi ilgisini test eden sorular soruyor. Kadın ilk başta bundan hoşlansa da zamanla bu durum ona özgürlüğünü kaybetmiş gibi hissettirir. Çünkü fazla ilgi, güven değil, güvensizlikten doğar. Bir başka örnek de şudur. Erkek tüm planlarını kadının etrafında yapıyor. Kendi hobilerini, işlerini, arkadaşlarını ihmal ediyor. Kadın bu tavrı bana değer veriyor diye yorumlamaz. Aksine kendi hayatı olmayan biri olarak görür. Zeki erkekse kadına değer verirken kendi hayatını da dengede tutar. Çünkü aşırı ilgi değil, dengeli ilgi uzun vadede çekicidir. Stoacı felsefeye göre de aşırılık her zaman zayıflığın göstergesidir. Aşırı ilgi erkeğin duygularını kontrol edemediğini gösterir. Oysa stoacı yaklaşımda önemli olan dengeyi korumaktır. Kadına değer vermek gerekir ama bu değer kişinin özünü kaybetmesi pahasına olmamalıdır. Psikoloji bu konuyu bağımlı bağlanma kavramıyla açıklar.
Bağımlı bağlanma yaşayan erkekler partnerlerine aşırı ilgi gösterir, onlarsız yapamaz hale gelir. Bu durum kadında önce sıkılma, sonra da uzaklaşma isteği doğurur. Sağlıklı ilişki ise dengeli bağlanmayla mümkündür. Yani erkek hem sevgi verir hem de kendi hayatını sürdürür. Somut bir örnek düşünelim. Erkek iş görüşmesi varken bile kadının aramasını kaçırmamak için toplantısını erteliyor. Bu ilk anda fedakarlık gibi görünse de uzun vadede saygı kaybettirir. Çünkü kadın erkeğin önceliklerini koruyabilmesini ve kendi ayakları üzerinde durabilmesini ister. Başka bir örnekte sosyal hayattan verelim. Erkek kadının yanında olduğunda sürekli ilgi gösteriyor ama yalnız kaldığında mutsuzlaşıyor. Bu durum kadına şunu düşündürür: Ben yokken bu adam ayakta duramıyor. Oysa kadın güçlü ve kendi hayatına sahip çıkan erkekleri daha çekici bulur. Sonuç olarak aşırı ilgi kadını elde tutmaz. Aksine zamanla uzaklaştırır. Dengeli ilgi ise hem sevgiyi besler hem de ilişkiye uzun vadeli çekicilik kazandırır. Zeki erkek kadına değer verir ama kendi hayatından da vazgeçmez. Çünkü en güçlü bağ iki bağımsız insanın birbirine duyduğu dengeli sevgiden doğar. Bir erkeğin kadına gösterebileceği en güçlü çekicilik kendi hayatına sahip çıkmasıdır. Kadın hayatı tamamen kendisine endekslenmiş bir erkekten değil, kendi amaçları, tutkuları ve hedefleri olan bir erkekten etkilenir. Çünkü hayatı olmayan bir erkek zamanla değerini kaybeder. Sevgi bağımlılıkla değil, iki güçlü bireyin yan yana durmasıyla büyür. Basit bir örnekle açıklayalım. Erkek işini, hobilerini, arkadaşlarını bir kenara bırakıp tüm zamanını kadına ayırıyor. Başlangıçta bu kadına özel hissettirebilir ama kısa süre sonra şu düşünce doğar: Bu adamın benim dışımda hiçbir hayatı yok. İşte bu noktada kadın erkeği güçlü değil, zayıf görmeye başlar. Bir başka örnek de hedeflerle ilgilidir. Erkek kendi hayallerini sürekli erteliyor. Önemli olan senin mutluluğun diyerek kendi yolunu bırakıyor. Oysa kadın kendi ayakları üzerinde duran, kendi amaçlarını sürdüren erkeklere saygı duyar. Çünkü bu tavır bağımlılık değil, özgüveni temsil eder. Stoacı bakış açısına göre insanın en önemli görevi kendini gerçekleştirmesidir. Başkası için kendini tamamen feda etmek, Stoacıların anlayışında erdem değildir. Bu, dengesizliğin bir işaretidir. Zeki erkek kadını sever ama önce kendi yolundan sapmaz. Çünkü kendi yolunda yürüyen insan karşısındakine daha fazla değer katabilir.
Psikoloji de bu noktada aynı şeyi söyler. Kendi hayatı olmayan erkekler ilişki bağımlılığı içine girerler. İlişki bağımlılığı uzun vadede kadında saygı kaybına yol açar. Çünkü kadın erkeğin kendi yaşamında da güçlü ve bağımsız olmasını ister. Somut bir örnek düşünelim. Erkek spor yapmayı çok seviyor ama kadının yanında daha fazla vakit geçirmek için bunu tamamen bırakıyor. İlk bakışta bu fedakarlık gibi görünse de zamanla kadın onun tutkusuz ve amaçsız biri olduğunu düşünmeye başlar. Oysa erkeğin sporuna devam etmesi onun karakterini ve azmini yansıtır. Başka bir örnek. Erkek kariyerinde yükselme şansı buluyor ama sen üzülme, ben kabul etmiyorum diyerek fırsatı reddediyor. Bu karar kadının gözünde onun özverisini değil, kararsızlığını ve zayıflığını gösterir. Çünkü kadın erkeğin kendi geleceğini şekillendirme cesaretini görmek ister. Sonuç olarak kendi hayatına sahip çıkmayan erkek zamanla değerini kaybeder. Kadın yanında güçlü, hedefleri olan ve kendine saygı duyan birini ister. Zeki erkekse bilir ki en büyük çekicilik kendi yolunda yürümek, kendi hayatına sahip çıkmak ve sevgiyi bu gücün üzerine inşa etmektir. Bir erkeğin kadın gözünde çekici olmasını sağlayan en temel özelliklerden biri dürüstlük ve tutarlılıktır. Dürüstlük sadece yalan söylememek değildir. Aynı zamanda düşünce, söz ve davranış arasındaki uyumdur. Kadın erkeğin söylediğiyle yaptığı arasında fark gördüğünde güvenini kaybeder. Oysa dürüst ve tutarlı bir erkek az konuşsa bile sözleriyle değil davranışlarıyla değer kazanır. Basit bir örnek verelim. Erkek, "Ben sana her zaman sadık kalacağım" diyor ama sosyal ortamda başka kadınlarla flört eden bir tavır sergiliyorsa bu sözlerin hiçbir anlamı kalmaz. Kadın sadakati lafta değil, davranışta görmek ister. Sözle eylem arasındaki bu tutarsızlık en büyük güven kaynağıdır. Bir başka örnek. Erkek, "Sana destek olacağım" diyor ama zor günlerde geri çekiliyor. Kadın böyle bir durumda onun sözlerini hatırlamaz. Sadece davranışını görür. Oysa dürüst ve tutarlı bir erkek zor anlarda da verdiği sözün arkasında durur. Bu kadına güven verir ve bağları güçlendirir. Stoacı felsefeye göre de dürüstlük ve tutarlılık en önemli erdemlerdendir. Stoacılar insanın değerini sözleri değil, davranışlarının sürekliliği belirler der.
Zeki erkek bu öğüdü hayata geçirir. Söz verirken dikkatli olur. Verdiyse de mutlaka yerine getirir. Çünkü gerçek güç süreklilikte yatar. Psikoloji açısından bakıldığında da dürüstlük ilişkilerin temel taşıdır. İlişkilerde güven ve bağ erkeğin tutarlı olmasıyla gelişir. Kadın neyle karşılaşacağını bildiği bir erkeğin yanında kendini daha huzurlu hisseder. Tutarsız davranışlar ise sürekli belirsizlik yaratır ve kadının iç huzurunu bozar. Somut bir örnek düşünelim. Erkek, "Ben sigarayı bırakacağım" diyor ama gizli gizli içmeye devam ediyor. Kadın bu durumu öğrendiğinde sadece sigara meselesinden değil, erkeğin tutarsızlığından da rahatsız olur. Çünkü mesele davranışın kendisi değil, söylenenle yapılanın uyuşmamasıdır. Bir başka örnek. Erkek kadına "Ben seni olduğun gibi kabul ediyorum" diyor ama zamanla sürekli onu değiştirmeye çalışıyor. Bu da sözle davranış arasındaki tutarsızlığın göstergesidir. Kadın böyle bir durumda sevildiğini değil, eleştirildiğini hisseder. Sonuç olarak dürüstlük ve tutarlılık çekiciliğin en sağlam temelidir. Zeki erkek bilir ki kadınları etkilemek için büyük laflar etmeye gerek yoktur. Asıl etki sözlerin arkasında duran davranışlarda saklıdır. Çünkü dürüstlük ve tutarlılık sadece kadının değil, herkesin gözünde saygıyı ve güveni kalıcı kılar. İlişkilerde çoğu erkek kadının kalbine giden yolun büyük jestlerden geçtiğini sanır. Oysa kadınlar için en önemli şey günlük hayatta gösterilen küçük ama anlamlı davranışlardır. Çünkü gerçek sevgi hayatın sıradan anlarında saklıdır. Zeki erkek bilir ki kadını etkilemek için pahalı hediyeler ya da gösterişli sürprizler değil, samimi ayrıntılar yeterlidir. Basit bir örnek verelim. Kadın yorgun bir günün ardından eve geliyor ve erkeği ona küçük bir fincan kahve hazırlamış buluyor. Bu kahve bir buket çiçekten ya da pahalı bir hediyeden çok daha değerli olabilir. Çünkü bu davranış kadının ruhunu önemsemek ve onunla ilgilenmek demektir. Bir başka örnek. Kadın bir gün önce anlattığı küçük bir detayı hatırlıyor olmak. Mesela, "Geçen gün işte çok yorulduğunu söylemiştin, biraz dinlenmek ister misin?" diye sormak bile kadının kalbine dokunur. Çünkü kadın sözlerinin değer verildiğini ve hatırlandığını hisseder. Stoacı bakış açısıyla da bu çok anlamlıdır. Stoacılar büyük sözlerden çok günlük yaşamda erdemli davranışlara önem verir. Zeki erkek sevgisini süslü cümlelerle değil, küçük ama sürekli davranışlarla gösterir. Bu tutarlılık kadının güvenini pekiştirir ve sevgisini arttırır. Psikolojide de mikro davranışlar kavramı vardır. Bunlar ilişkiyi ayakta tutan küçük ama düzenli eylemlerdir. Kadına teşekkür ederim demek, zor bir gününde yanında durmak ya da sadece seninle gurur duyuyorum demek, ilişkideki bağları güçlendiren küçük ayrıntılardır. Somut bir örnek. Kadın hasta olduğunda erkeğin ona sıcak bir çorba yapması.
Bu basit davranış, ben seninle ilgileniyorum, sen değerlisin mesajını verir. Kadın bunu asla unutmaz. Çünkü küçük ayrıntılar büyük jestlerden daha kalıcıdır. Bir başka örnekte birlikte geçirilen sıradan bir günü özel kılmaktır. Parkta yürürken elini tutmak, eve dönerken sevdiği bir atıştırmalığı almak. Bunlar küçük gibi görünür ama ilişkinin uzun vadeli mutluluğunu inşa eden taşlardır. Sonuç olarak kadınların kalbine giden yol büyük jestlerden değil, küçük ayrıntılardan geçer. Zeki erkek bilir ki sevgi gösterişli sözlerle değil, günlük yaşamda samimiyetle yaşanır. Çünkü gerçek sevgi hayatın küçük anlarında gizlenmiş büyük bir güçtür. Bugün sizlerle kadınlar hakkında çoğu erkeğin geç öğrendiği ama aslında en başta bilinmesi gereken temel gerçekleri paylaştık. Kadınların sözlerden çok davranışlara baktığını, güvenin onlar için en büyük beklenti olduğunu, aşırı ilginin değil, dengeli ilginin çekici olduğunu, erkeğin kendi hayatına sahip çıkmadığında değer kaybettiğini, dürüstlük ve tutarlılığın vazgeçilmez olduğunu ve sevginin küçük ayrıntılarda gizli olduğunu gördük. Bu hakikatler basit gibi görünse de ilişkilerin geleceğini ve kalitesini doğrudan belirler. Unutmayın, ilişkilerde başarı gösterişle değil, samimiyetle gelir. Kadına güven vermek, hayatınızda tutarlı olmak, kendi yolunuzdan şaşmamak ve sevgiyi küçük ayrıntılarla göstermek sizin güçlü bir karakter olduğunuzu ortaya koyar. Kadınların en çok saygı duyduğu ve sevdiği erkek tipi, kendi değerlerinden vazgeçmeden sevgi verebilen erkektir. Çünkü gerçek bağ sözlerle değil, hayatın içindeki davranışlarla kurulur. Düşün ve Sus kanalı olarak bu videoda paylaştıklarımız eğer sizde bir farkındalık uyandırdıysa yorumlara düşün ve sus yazın. Böylece hem bu yolculuğun bir parçası olduğunuzu gösterin hem de diğer izleyicilere örnek olun. Unutmayın, bazen bir kelime, bir tavır ya da bir davranış ilişkilerinizi tamamen farklı bir boyuta taşıyabilir. Son olarak şunu aklınızdan çıkarmayın. Kadınları anlamak karmaşık değildir. Yeter ki doğru noktalara dikkat edin. Güven, samimiyet, denge ve küçük ayrıntılar. Bunlar sizin sadece kadınlarla değil, hayatın her alanında daha güçlü, daha olgun ve daha saygın bir insan olmanızı sağlar. Ve işte asıl mesele budur. Kadını anlamak değil, önce kendinizi anlamak ve doğru yaşamaktır.